Merhabalar YouTube, Ark Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde artık Nova'ya geçmiştik. Bu bölümde ise aklımda Spirit Manticore ve Spirit Dodo Reaper var. Yani bizim Nova'nın Dodo Reaper hali var. Yani Dodo Reaper adında Spirit hali varmış. Bana birkaç kişi yorumda söylemişti. Ben baktım, araştırdım falan. Ben haritayı rezledim 4-5 kez, 5-6 kez ama çıkmadı o niyeyse inatla. Sürekli gezdim, rezledim, çıkmadım. Spirit Manticore çıktı. Acıdım, yine rezledim. En son rezledim, yine çıkmadı. Hani Spirit Manticore'da falan çıkmıştı Allah'a şükür. Benim şu an onu ben kendim komutla çıkarttım. Baştan söyleyeyim. Hani şu ana kadar seride 33. bölümde 33 veya 32 bölüm oldu. Hani ilk defa komutla bir dinozor çıkartıyorum. O da Reaper'a denk gelmiş. Çıkmadı çünkü. Hani denedim, olmadı, olmadı, olmadı. Şimdi hani eğerini büyük ihtimal Nova'nın eğerini takabiliriz ona ama ben şimdilik Manticore yapacağım. Spirit Manticore bir tane yap. Dodo Spirit Dodo Reaper, Spirit Dodo Rex. Aa varmış lan. Spirit Dodo Reaper var. Hani niye çıkmadı peki? İnatla çıkmadı. Hani uğraştırdı beni. İlk defa bir seride hani bir hayvanı komutla çıkartıyorum bu arada. Büyük ihtimal bir tık şeye verebilirim ya. Bir tık. Manticore değil verdi. 300. Bir tık da sen al. Bu arada şunu da söyleyeyim. Evet, damage'leri de düşürdüm. Hani bazen yorum, evet fark ettim ben de. Çok kolay kesiyoruz nedense. Damage'ler benim statım 1.15'ten 0.90'a düştü. Hani bu diyebilirsin abi ne fark oynadı diye. Mesela şu an göstereceğim birazdan vurulan damage'leri. Ortalama mesela bir hayvanın benim son aldığım hayvanlar 5 milyon vururken artık 2 milyon vuruyor maksimum. Nova 2,5 milyon falan vuruyor. Yani onu da hızlıca gösteririm ben şimdi. Şundan nasıl bitmiş lan? Şundan yapalım. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dinozorların health'lerini de düşürdüm. Evet. Bu 148 milyon, bu düşmemiş. Bozuk. Ama mesela Dodor'unki 50 milyonda, ne bileyim bu 6 milyona düştü. Ne bileyim Trike düştü, o düştü. Mesela bu da düşmemiş. Bununki artmış nedense. Al ala düşürmüştüm ben. Ha, isim ev dış. Şimdi Ali ile çok gezdik ya. Artık biraz da şeyle gezelim. Griffin'le. Gel lan. Abi ilk Manticore'dan başlayalım. Selamun aleyküm. Ben daha önce arattım bak, hani çıkmadı. Mecburen kendim komutla çıkarmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Kaos daha duruyor. Kaos da çıkmış lan bir tane 35'lik.
Evet gittik. <laughs> Goleme çarptık anasını satayım. Nasıl becerdik ben de bilmiyorum. Bu arada efendim şunu da söylemek istiyorum. 2000 abone hedefim var. Şu an yaklaşık 1800'ler aboneyim. Yani 1880 veya 1870 aboneyim. 2000 abone hedefime ulaşmama bana yardım ederseniz çok sevinirim. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. 120-130 abone bir şey kaldı. Hani tabii ki sizin desteklerinize bağlı. İsterseniz de abone olmayabilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Abone olursanız çok mutlu olurum. Aşağıda Twitch kanalımda bulunuyor isterseniz. Orada her gün canlı yayındayız. Her gün farklı oyunlar oynuyoruz. Bugün mesela Apex Legends oynadık. Yarın büyük ihtimal Ark oynamayı planlıyorum. Sen yerin içine mi girmişsin? Seni bir çıkartalım. Bir bak. Ya onu ben bayıltır alırım bir şekilde de. Sen nasıl becerdin? Çok vurdu ya. Yarı canım gitti lan. Oha oha. Maşallah. Neymiş lan? Ha şimdi o bizi fark etti. Abi 145 çıkmış. Ha çıkmış dışarı. Tez göz arpacık. Aha soktum. Kaç. Bu bayağı geniş alana var. Bu arada ayarladım 5 tane Spirit Boss Kibble craftladım. Uzun sürdü. Ama craftladık. Uyusun da büyüsün mantikor. Hadi seni alalım, evcilleştirelim. Zınk. Adam. Bir tane kalkıyor şerefsize bak. Çok ucuz ya bunlar yapması zaten. Anasını satayım. Ona niye vurmadınız değil mi lan? Öyle bir hata yapmadınız inşallah. Yeah. Oy. Bunların ben isimlerini vereceğim ama şöyle vereceğim. Bakacağım biraz, listeye bakmadım. Listeyi daha doğrusu yenilemedim. Hani bu hayvana kimin isim istediyse onun ismini ben vereceğim. Bunu video arasında yapar, diğer bölüm başında gösteririm. Hani şu kardeşimizin ismi değilmiş diye. Haberiniz olsun hani. Sonra abi benim ismimi koymadım olmasın. Selamünaleyküm. Bak 700 milyon vuruyor. 700 vuruyor gördün mü? Normalde 2 milyon vuruyordu. Kaos 2 milyon vuruyordu. Bunlar bozuk ya. Bunlar aşırı fazla vuruyor nedense. Şimdi hocam biz sağ tıktan başlayalım.
Bayağı geniş daralıyor. C. C de aynı mı? C de aynı. Aynı alan vurdu. X. X de var. X daha farklı gibi. Yani CTRL X R aynı, bütün speller aynı ya. Bayağı geniş alana vuruyor. Bayağı bayağı sildi lan ortalığı. Şu sesleri 6 milyon da değil mi? Çok geldi evet ya. Al bir tane süt iç. Süt iç, süt iyidir. Sağlığa zararlı değil, yararlı. Kemiklerin gelişir. Mouse'la bir tane makro atsam nasıl faydalı olacak biliyor musun? Ne kadar çıktı? 4 milyon. İyi. Fazla çıkmadı, tamam. 8 milyon vurdu buna nedense. Sıra yerdeyken sağ tuşuna vuruyor. Yani klasik. Aa bak şu da var, güzel. Ve bu çok seri. Bu FPS kastı lan. Bunu mahvediyormuş lan. Kaos'tan iyi ha. Uy. Spirit daha güçlü oğlum Kaos'tan ya. Bu modda genel olarak Spirit'ler çok güçlü oluyor. Güzel hayvan. Çok güzel hayvan. Biraz da sesi fazla gelmese. Hani ben ne kadar kısarsam kısayım mod bazen öyle bir şey ki sesi kısmana izin vermiyor. Alandan Hacı Bekir lokumu geliyor bak. Uf. Demonik varmış arada. Bunlarla düz vuruş ne kadar? 10 milyona yakın. Evet, normal. Ya mesela şey, mesela bunun kaosu yok, kaostik ne ya? Bunun kaosu 10 milyon vuruyordu. Aman 60 milyon vuruyordu. Ejderhanın 300 milyon tıkladığı var. Artık haritada orijin çıkmıyor lan. Şuralarda orijin olur, primal olurdu. Çok güzelsin ama yengen kızar misali. Şöyle biraz gezelim. Hızlı da güzel. Yat lan aşağı. Harita altına mı sıkışmış lan o? Celestial Fire Argent. Aman. Wyvern. Sen lazımsın hocam.
Bak bu daha düz ileri gidiyor bu C'si. Hani bu direkt atıyor. Hani bu da aşağı doğru gidiyor. Ondan sonra alemin kralı benim lan. Anladınız mı? C nasıl gidiyor? Ha, C direkt gidiyor bak. Ve spellleri seri atabiliyorsun. İçinden geçiyorum biliyor musun şu an? Ama FPS de benim içimden geçiyor. 100'den 80'e düşmek ama 100'den 20'ye düşmek nasıl bir şeydir lan? O nasıl bir FPS kaybıdır? 10 milyon. Bu max levelde 10 milyon vurur ya. Ne diyorsun? Bence vurur. Bir sonraki bölümde kona geçeceğim artık yavaştan. Hani her iki bölümde bir yeni bir boss'a geçeceğim. O arada böyle almadığımız eksik hayvanları alalım. Hem isim vermek için, siteyi fullemek için. Bayağı iyi. Bayağı güzel hayvan. Yani 10 milyon vurur. Fullendik mi? Yok daha var lan. Oha, fullenmemiş. Çok beyaz ama ya. Ben bu spritlerde sadece bunu sevmiyorum. Çok parlıyor. Aşırı fazla parlıyorlar. Ben nefret ediyorum nedense. Ama şöyle karlı bir biyoma geçince bak renkleri çok güzel oluyor. Görüyor musun? Şu mükemmel ya. Böyle ayarlayabilirsin. Çok zor değil. Ben Dodo Reaper'ı merak ediyorum. Hani bizdeki Nova'nın spirit hali. Çok enteresan olur bence. <coughs> Space'i te buradan görüyorum. Anasını satayım. Bak base'in etrafını temizliyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Ne o? Caustic Leaper. Caustic Social Hide aldık. Onlar da lazım yine şey için, boss için. Yalnız çok büyük bu Nova ya. Bunu buraya sığdırabilir miyim ki? Şuraya sığarım. Hani bu buraya look diye oturdu. Sen bir tane bundan ye dayı. Büyük ihtimal bununla gezerim ya. Spirit Manticore'la takılırım ben. Şimdi Dodo Reaper, onu da bulalım. Var mı? Aynen şurada 140. Bilerek 140 level çıkardım. Fazla çıkarmak istemedim. Seni seçtim Pikachu. Griffin ama hiçbir şey Griffin'in tadını vermiyor ya. Şu bak şöyle zing yapıyor, öyle çıkamadık. Zing.
Dur şu da iyi bak şöyle <laughs> atması. Griffin'in o süzülüp fazla vurması mükemmel ya. Bunun de bir kaça düştü? 2 milyon. 3 milyon. Hemen hemen aynı. Bu Celestial. Ice'miş. Aynen 2 milyon 3 milyon. Ya güzel oldu. Fazla abartı olmasın demiş. Artık bosslar bizi bir zorlasın. The Reaper'ı merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak? Ha, o iskeletiymiş. Çıkacağım mı bugün? What the fuck? Ya Allah belanı versin senin gerizekalı şey. Nedir o? Nerede o? Kim o? Hangi mal atıyor onu? Korkuttum biliyor musun? Gerizekalı korktum. Çıkacaksın mı? Çık lan. Ha. Ben de bizim... Oo, sıkıştım. Kaç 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 kaç. Çok vuruyor bunlar. Çok vuruyor bunlar. Çok vuruyor bunlar. Oo, bayağı bu da bayağı vuruyor lan. Oha, alana bak. <laughs> Rokete taktı gidiyor baba, manyak nasıl koşuyor bak. Bak bak nasıl hızlı koşuyor lan. Çüş. Agam bu delidir. Oğlum yerin içine girme, yerin içine işte yapma onu. Yapma onu. Yapma onu. Bak girmen inşallah. Oğlum bu arada burada güzel base yapılırmış ha. Aynen. Bak aynen buradaki sudan çak zaten. Aynen bak şu kadar sudan çak. Ha şimdi. Oğlum korkutma beni ya. Bunun adını Ensar koyacağım. O birkaç bölümdür istiyor. Bunu koyacağım. Senin iskeletin yok ya. Çık dışarı çık ya. Gerizekalı çık.
Bu arada Spirit Baryonyx'a baktım. Spirit Baryonyx yokmuş bu arada. Haberiniz olsun. Ben listeye baktım, mod listesinde Spirit Baryonyx yok görünüyor. Hani bakarım tekrar internete. Oha, eğerini giymiyordun sen. Aha, iyi bak şimdi. Kavga çıkar. Hızı iyi. Selamünaleyküm. Bu biraz bozuk bence. 1 milyonla başladı lan. Ya hiç vermedim. Sağ tıkı. Oo, öbür ikiyle aynı. Ha, Nova'nın split haliymiş. Hala zıplaması berbat. Oo reisim ne yapıyorsun? 145 lira maşallah. Sen güzel XP verirsin gel. C'si dönüyor. X. Büyük ihtimal CTRL'si de yıldırım. Aynen. R birebir hemen hemen aynı. Bu arada ilk defa videoda karanlık oluyor. Normalde hep saati 12 ayarlarım ama gecenin çocuğuyuz ya. Alın bakayım. Çok parlak. Kaçtı? 18, 40, 60, 80 yeter. Hızı iyi. Hızına vermeyeceğim. Staminasına biraz veririm. Buna full damage vereceğim. Böyle alayına tık tık gideceğiz. Dodo Wyvern'ı da almak istiyorum ya. Onu da artık 2 bölüm sonra falan hallederiz. Çok parlıyorsun ya. Ya gece lambası gibi. Şuna tipime bak ya. Çok parlak dayı, çok. 16 milyona çıktı lan. Böyle bir şey yapsam 26 milyon vurdu. Saygılar saygılar. Bu yapımcı herhalde sonradan ekliyor ya bu hayvanları belli bir süre sonra. Damage statlarını ayarlamıyor. Onlar da biraz sıkıntılı çıkıyor. Ya orijinal Nova bu kadar vurmuyor ya. Ya tamam, bu top muhabbeti fazla vuruyor olabilir. Evet zaten. Onun amacı o. Spirit'in amacı o yani. Fazla vurması da. Bunları sonradan eklediği için büyük ihtimal hani eklemiyor. Orijinalde daha iyi ya.
Çün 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 çün. Bak hayatları bunların artmış. Yalarım. Isırık alırım. 50 milyon, 58 milyon. Saygılar. 58'i gördük rekor. Hala 58. O iyi. Öyle yok. Sağ tık en iyisi ya. Çok sağlam tikliyor bak, hala vuruyor. Öldür öldüre şeylere, kostikleri öldürüyor zaten. Köstük köstük yürü yürü köstük köstük yürü yürü. Güzel hayvan. Allah da sabah oldu. Geceyi fazla hızlı almıştım. Dur lan. Biz bununla eve gidelim. Dur oğlum, bizi haritanın altına baga sokma şimdi. Ölmeyelim burada. Ha Ensar. Kardeşim yapma bak. Bu arada Ensar Spirit Baryonyx istiyordu. Kaç bölümdür? Yorumlara yazıyor 3, 4, 4, 5 bölümdür. Hani ondan olmadığı için alamadım. O yüzden böyle ona bir güzellik yapmak istedim. Sana biz şöyle buna bir boss keseriz ya. Manticore her türlü alır da bunu da merak ediyorum. Tier 3'ten ne Wyvern'mış dayı, al ya al ya, 10 tane yap, Allah canını alsın, 10 tane Wyvern yap ya, tamam ya. 1-3'ler bunları tırt. Tier 4'lere şey mi? Soul'ları bu bitiriyor. Çok sağlam soğuluyor ya. Çok sağlam soğuluyor namussuz. Yapabiliyorum evet, malzemesi var. Baksana ne istiyor? Celestial Soul istiyor 15 tane. Tamam onları geç. Farmlaması da zor. Hani ben bölüm arasında farmlıyorum. Hani Origin Blood'u geç. Origin Soul'u geç. Onlar kolay. Bak 142 tane soul var. Hayvan gibi soul öldürüyoruz. Eseri de hallediyoruz bir şekilde de. Celestial'la Demonic Soul çok sıkıntı benim için. Hani sürekli kesmem gerekiyor. Kesiyorum da. Allah'tan Spirit Title'ımız var. Onu da kesiyoruz. O da şurada arada bir yerden oraya savurmuşumdur büyük ihtimal ya. Tamam yeter ya. Sen de bu bölümde Chaos Guardian keselim ya. Önceki bölüm şey kesmiştik. Split mi? Aynen Split kesmiştik.
Konu merak ediyorum. Bayağı isteyeni var. Ama onlardan bak mesela onu da öbür bölüm başı göstereyim ya. Demonikleri evrimleştirme muhabbeti çıktı bir tane item de. Onu saklıyorum. Bir tane de Featherlight alıp ama bir tane de Celestial alıp bizim iskelet T-Rex'imiz var ya, onu şey yapmak istiyorum. Adını sen getir. Infernal yapmak istiyorum. Öyle aşırı hayvan vuruyor tabii ki böyle. İçinden geçiyor yani. Tam boss killer oluyor yani. İçinden böyle manyak gibi dalıyor. Hadi bakalım. İlk ejderhalar. Hadi bakayım saat. Bak bak 500 milyon falan headleri çıkıyor bak. Headlerini de bayağı arttırdım. Headleri de arttırdım. Normalde 200 milyonlarda seyrediyordu ama 500 milyona kadar çıkardım. Artık fullenmişsindir ha. Hadi sağ ol bir tık hadi. Dayı ama sana ben önce şunu al, şunu al. Ne olur ne olmaz hani. Hadi bakayım. Baksana 5B'ye çıkıyor işte bu ya. Ha bu artık bossları da zorlaştırdım. Bana damage'i de düşürdüm. Abi sonra sen şey yapmıyorsun demezsiniz. Bak bir şey diyeyim mi? Onun sürprizi daha eziyet olur ha. Allah'tan health koruma, health şeyi var ya. Ondan ölmüyor hayvan. Şu an çok sağlam FPS yiyor ha. Çok parlak. Oh. Aydınlık. Health, health. Ki hadi. Bak bir saatlik bir şey. Dönme, bir kontrol. Bu arada 7K 7 milyon tıklıyor yıldırım. Aa ölecek ölecek, az kaldı.
Oğlum. Ne oluyor? Anasını satayım. Heh. Hala tıklıyor sen. Bu arada bu da tame versiyonu çıktı. Arada onu da yedik. Arada kompleti verdik onu da. O neymiş? Aman blueprint'i varmış. Arda güzel oldu bak. Bosslar bayağı zorlaştı şimdi. Daha tatlı oldu. Normalde bunu tık tık kolay kesiyordu. 1B falan bile çıkmadıydı Caustic. Bak Caustic ne ya? İlk Chaos Guardian şimdi 4.6B, 5B falan çıktı. 5 milyon çıktı. Bu da 11 milyon vurmaya başladı ya. İyi, bu da güçlü. <laughs> Ayağının ucunda ip mi var lan? Artık neye koyduysalar hitbox'ını. 23 milyon vurdu bunlara. Gerçi bunlar boss olarak geçtiği için bunlar fazla vurması normal. Sana bir şey diyeyim mi? Senin az önce aşağıda sülaleni katlettim biliyor musun? Bak sana yıldırım 7. 19 milyon vurdu. Oha. Yıldırım lan bu. Oo, bu öbüründen. Emin lan. Şerefsiz. Bir tane de şey alasım var. Legendary Pegasus var bir tane bu modda şey. Her 250 dinozor öldürmende bir evrim mi ne geçiriyor? Onu da alıp sonunu görmeyi de deneyebiliriz yani. Sırf fantazi ve zevk olsun için olabilir hani. Yapılır. Hem de 10 numara yapılır. Ay şey mi? Çok şu an güneş batımında. İsterseniz bugünlük bu bölüm sonu olsun. 26-27 dakika biraz kısa bir bölüm olacak biliyorum ama hani elimden geldiğince uzun tutmaya çalışsam yapacak bir şey yok. Çünkü hani yapacak şeyler basit hani artık ne bileyim ney bosslarına geçip yavaş yavaş moda doğru bitmiyor. Yani 10 bölüme bitiririz bu modu. Bundan sonra ben Age Reborn oynayacağım. Hiç oynamadım. Hiç bakmadım. Açıp kimseden de izlemedim. Yani mod hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Niye oynamak istiyorum bilmediğim için böyle. Daha uzun olur, daha güzel olur. Sizlerle beraber öğreniriz. Şaka maka bir yana muhabbeti bırakırsak, eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de like atıp abone olursanız, bir de çan butonunu açtığınız bu tadından yenmez. Hem bir de Twitch'ten takip edin. Başka bir şey istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.